Evet dostlar, herkese merhabalar.
Pro, fi, ya, pro, o, kayıt, durdur, düğme, kayıt yapılıyor.
Ee, bugün yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Sizlerleyiz. Geçenlerde <clears throat> mac O S'i sıfırlamıştık, yeniden yüklemiştik ve <clears throat> Apple kimliği kurulumunu yapmıştık. Bugün de arkadaşlar ikinci bir, yani bir Mac üzerine iki sistem kurmayı bahsedeceğiz. Tabi bu e, sistemler ikisi de mac O S sürümü. Aynı şey düşünün. Yani Windows kullanıcılar şunu düşünsün. Windows yedi ile Windows on e, bir bilgisayarda olduğunu düşünün. Yani iki sistemin, ama şunu bilmiyorum tabi, hani Windows yedi ile Windows on e, erişilebilir olarak iki sistem aynı bilgisayarda bulunabiliyor mu ya da yapabiliyor muyuz bilmiyorum ama mac O S üzerinde çok rahat bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi gelin bunun nasıl yapıldığını görelim. Mac Mini'ye yapmıştım ama tabi önce size anlatmadan önce deneyimlemem gerekiyordu. Mac Mini'de bunu yaptım. Şimdi MacBook Air'imde yapacağım arkadaşlar. Tabi yapmayacağım ama en azından nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü yaptım ben. Evet, açıyorum MacBook Air'imizi, açmamışız. Evet, şimdi burada MacBook Air'imde mac O S Sonoma var arkadaşlar. Ee, MacBook Air'imde mac O S Sonoma var. Ben buraya e, Venture, Ventura sürümünü kurmaya çalışacağım. Çünkü
VoiceOver açık parolayla Latin Small
öbüründe de Sonoma vardı. Ve Ventura vardı. Ona da Sonoma'yı kurdum. Şimdi bunu açtık. <clears throat> Burada
macOS'e hoş geldiniz. VoiceOver açık. Finder, masaüstü, Macintosh H D, disk bölümü.
pilimiz ne kadarmış?
Menü çubuk. Kestirmeler, yüzde kırk dört, P, durum menüsü.
İyi, yüzde kırk dört şimdilik yeter.
Finder, ma Mac, içeri Macintosh H D, disk bölümü, içerik boş, dışında Macintosh, Macintosh H D, disk bölümü.
Değil, değil. Şöyle yapalım.
Ses, Yelda geliştirilmiş, Türk dil, sekiz, yüz altmış, elli beş, elli, Macintosh H D, disk bölümü.
Burada şimdi arkadaşlar burada e, ikinci bir sistemi kurmak için öncelikle ne yapmamız gerekiyor?
Eylemler var. Mac
Disk izlencesinden A P F S ile bir disk bölümü oluşturmamız gerekiyor. Ve bu bölümü Macintosh H D üzerine, yani Macintosh H D üzerine oluşturmamız gerekiyor.
Şu da var. Yani isterseniz mesela sistemi ön yüklemeli olarak da kurabilirsiniz. Ya da ön yükleme olmadan da kurabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü yani sıfırdan yükleyeceğiniz için mesela o disk boş. Oluşturduğunuz disk alanı boş. İstediğiniz gibi kuru, kurabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şunu söyleyeyim. Mesela sistem açıkken kurduğunuzda tabi haliyle biraz ne yapıyor? Yavaş çalışıyor arkadaşlar. Sistem yavaş çalışıyor. Yani yavaş açılıyor. Kurulum yavaş açılıyor ama önemli değil. Dün ben sistem üzerinden kurdum. Şimdi bunun gelin nasıl yapıldığını gö- gösterelim. Ö- özellikle disk izlencesine girelim.
Spotlight, Spotlight D I S K. Disk I N N Z. Finder, disk izlencesi, disk izlencesi.
Spotlight'a disk izlencesi yazdım. Buradan
Araç çubuğu, disk seçimi tablosu, tablo, satır dört beş, içeri disk seçimi, Macintosh H D, içeri gösterilen, bir öğe, Macintosh H D anlık görüntü, Macintosh H D data, düzey iki.
şimdi Macintosh H D anlık görüntü ve Macintosh H D data, data var.
Macintosh H D, Mac, Mac, Mac dahili, içeri, Mac, Macintosh H D, içeri, Macintosh H D, Macintosh, Macintosh H D disk bölümleri, H D R görüntü, içeri gösterilen, iki öğe, Macintosh H D, içeri göster, Macintosh H D anlık görüntü, düzey, Macintosh H D, içeri gösterilen, bir öğe dışında barat, disk seçimi tablosu, tablo, satır üç beş, Macintosh H D, seçildi.
Burada e, Macintosh H D seçili olduğuna emin olmamız lazım. Buradan yeni bir A P F S disk bölümü oluşturacağız.
Araç çubuğu.
Aslında yani kurtarma modunda da, modunda da oluşturabilirsiniz ama tabi sistem açıkken ol-, oluşturmanız daha iyi olur. Çünkü ne dediğini anlarsınız. Kurtarma bölümünde ne de olsa sistem yani dil İngilizce olduğu için, sentezleyici İngilizce olduğu için aksan farklı olabiliyor.
İçeri araç çubuğu, görüntü, menü, A P F S disk bölümü ekle, düğme. Seçili kapsayıcı.
Buradan A P F S disk bölümü ekleyi tıklıyorum.
İçeri sorgu kutusu. Adsız, içerik seçil.
Buraya adsız yazıyor. Mesela ne yazacağım ben buraya?
M, A, C, Mac, O, S, O, S, V, E, N, T, U, R, A.
Bunu yazdım.
Ventür, biçim. Apps, açılır düğme. Büyüklük seçenekleri düğme.
Şimdi büyüklük seçenekleri diyor.
Vazgeç düğme. Ekle, saptandı.
Ekle. Ama ekle dersek kafasına göre neyi ekliyor onu bilmiyorum. Büyüklük seçeneklerine girelim arkadaşlar.
Vazgeç düğme. Büyüklük seçenekleri düğme. İçeri yok sorgu kutusu.
Tıklıyorum.
Büyük, G, yok metni düzen. Ayırma büyüklüğü. Yok.
Ayırma büyüklüğü var. Yani ayırma diskten ayrılan büyüklük. Buraya
Yok metni düzenle. Bu.
yok diyor. Ben buraya ne yazıyorum? Mesela yüz elli yazalım.
bir, beş, sıfır.
yüz elli.
G B. Açılır düğme.
G B M,
Menü altı Ö T B, P B.
T B, tetrabyte, petrabyte.
E.
E P T onay M B K B M onay T B onay işareti G B.
Artık nereye doğru gidiyorsa. Zaten T B'lik diskimiz olmadığı için G B diyeceğiz.
Menü kapat. yüz elli içerik G B kota büyüklüğü yok.
Kota büyüklüğü ya da işte kota büyüklüğü de diske ne kadar kota koyulur.
Yok metni düzenli.
Yani bundan sonrasını kullanamaz.
bir beş sıfır yüz G B açılır düğüm.
Buna, buna da yüz elli yapıyoruz. Şimdi ayırma büyüklüğü arasıyla kota arasındaki fark ne? Ayırma büyüklüğünü girdiğiniz zaman sanki farklı bir diskmiş gibi gör-, görünüyor. Farklı bir diskmiş gibi oluyor. Mesela onun A P F S'si, yani o sanal olarak o diski ondan ayırıyor.
yüz elli kota büyüklüğü yüz elli iç
İkisi de belirlediğiniz miktar olacak arkadaşlar.
G B açık tamam sap tamam sap.
Tamam diyelim.
Sorgu kutusu kapatılıyor.
Burada
Vazgeç düğme. Ekle saptanmış düğme.
ekle diyelim.
Sorgu kutusu kapatılıyor. İçerik izlendi. İçeriği göz.
Burada kontrole bastım. Bekliyorum.
Ekleme tamamlandı. İçerik ekleme yüzde yüz ilerleme ekleme tamamlandı. Sürdürmek için bittiye tıklayın. İçerik izlen ayrıntıları göster bitti saptan.
Bitti. Buradan
Disk seçimi tablosu tablo satır üç altı Macintosh H D seçildi. Sorgu kutusu kapatılıyor.
burada
Disk seç içeri disk seçimi.
açalım tablomuzu.
Macintosh H D anlık görüntü. Macintosh H D beta. Düz macOS Ventura düzey bir. macOS Ventura düzey bir. Dışında.
Evet. Yani diskimi eklemiş.
A P gör, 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 görüntü dışı disk tam sil kapa kapat. Finder masaüstü.
Burada masa üstüne bakalım.
macOS Ventura disk macOS Macintosh H D disk bölümü. Eylemler var.
Şimdi güzel. Şimdi burada ben <clears throat> ön yükleme diskini kullanmadan direkt ne yapacağım? Harici diskimi bağlıyorum. <clears throat> Burada
macOS Ventura Crucial X altı disk bölümü. Şimdi şu simge görüntüsü koleksiyon.
buradan diskimden
Liste görüntüsü tab içi Abdülhakim. Mac belgele Mac için Pro macOS eğitimleri macOS yazılımları kılı.
evet macOS yazılımları. Buraya tıklıyorum.
Liste görüntü.
Buraya ben yazılımları App Store'dan indirmiştim.
Liste içe macOS Big Sur'u yükle uygulama. macOS Big Sur'u yükle macOS Monterey yükle uygulama. macOS Sonoma yükle macOS Ventura yükle uygulama.
Evet, yükle app uygulama. Bazen VoiceOver boşluk etkin olmayabiliyor. Mesela ben burada ne yapacağım? Komut aşağı ok yapacağım. Evet, bazen
Değişiklik ad macOS
şimdi bunda işte şöyle bir sorun var arkadaşlar. Disk hemen açılmayabiliyor. Yani biraz bekliyor, yani diskin açılmasını, yükleme şeyin açılmasını biraz bekliyor. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Kurtarma bölümünden açıp bunu ikinci sistemi diski seçip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben <clears throat> bakalım açılmış mı?
Finder. Finder, macOS yazılı.
Bunu e, ne olacak arkadaşlar? Bir şekilde açacak. Bekliyorum.
Yani benim için önemli şeyler arkadaşlar bunlar. Şimdi ikinci bir sistemi kurmak şunun için de önemli. Siz mesela Apple, Apple'ın W W D C etkinliğinde, yazınki etkinlikte macOS'in yeni sürümü çıktığı zaman hemen Apple kimliğinizle giriş yapıp ne yapabilirsiniz? Deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani geliştirici betasını deneyimleyebilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz birinci sisteme Apple kimliğini girdiniz. Mesela iCloud kimliğinizi girdiniz. İkinci sistemi yüklediğiniz zaman eğer <clears throat> ikinci sisteme de iCloud kimliğinizi girerseniz o birinci sistemden çıkmış oluyor arkadaşlar. Eğer birinci sistemden girerseniz ikinci sistemden, ikinci sistemden iCloud kimliğinizi çıkmış oluyor. Bunu bilginiz olsun.
macOS Ventura yükle, uyarı, sorgu kutusu.
Evet.
Bu yükleyici, çalıştırdığınız macOS sürümünde kullanılamıyor. macOS'in bu sürümünü yüklemek için lütfen şuraya bakın. Bağlantı, macOS çık, sap, çık. macOS'in bu sürümünü yüklemek için lütfen şuraya bakın. Bağlantı, H T T P S bu yükleyici, çalıştırdığınız macOS sürümünde kullanılamıyor. macOS, macOS Ventura yükle, bu yük, Mac, çık, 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 saptan.
Aslında normalde kullanılır ama ben ne yapacağım arkadaşlar?
Finder, Mac Değişiklik tarihi, ad, macOS Ventura yükle uygulama, Per, Kuruşal X altı.
Bunu şeyden yükleyeceğim arkadaşlar. Yani sistem açıkken kabul etmedi doğal olarak. Benim öbürünkünde macOS Ventura yüklüydü.
Karakter paleti, Finder.
Ben Sonoma yüklediğim için kabul etti ama bu açıkken demek ki sistemi düşürmüyor arkadaşlar.
Kuruşal X altı, disk, menü, çıkar, bilgi çıkar. Kuruşal
Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle <clears throat> ben şunu bir Apple aksesuarımı bağlayayım. Bunu kurtarma modundan
uygulama, uyarı, sistem sorgu, aks, Genesis, izin ver, izin ver, izin ver, Finder, masaüstü.
aksesuarın bağlanmasına izin verilsin mi diyor. Bunu kurtarma modundan yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü ha benim flash'ımı buraya koydum. Acaba hangisi bu? Yani bunu arkadaşlar, evet aslında yüklemesi yüklemediği anlamına gelmiyor. Çünkü ben MacBook Air'e macOS Sonoma kurduğum için sürümü düşürmek istemedi. Ya orada sürüm düşürmeye izin vermiyor. Ama sürüm yükseltme. Mesela Monterey yüklenmiş olsaydı o zaman Ventura'yı yüklerdi.
macOS Ventura, install macOS Ventura, disk bölümü.
Evet.
Eylemler.
Evet, bu doğru diski kurmuşum arkadaşlar. Şimdi
macOS Ventura, disk bölümü. Menü çubuğu, e, bu, s, e, ç, u, y, sistem, kimlik, o, sistem, tekrar, işaretli, tekrar, işaret, sistemi kapat.
burada sistemi kapattım. Burada aynı bir e, fark, birkaç farklılık var. Onu göstereceğim size. Burada açıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci de elimi çektim. Bekliyorum bir on saniye falan. Şimdi evet, Komut F beşe basabilirim.
VoiceOver Asic Baslang Latin small letter dotless I C Cedilla Diski S C Pinsir Disk S Grid Claviadagina Satin.
Bir dakika, şuradan mıydı acaba? Yok, şu.
System says I Jesus not to C A dollar Akata Dildi. System says I oxyclogeny S all.
Bir dakika.
System set. System says I system system says I system says I oxyclogeny arter.
Evet, yani VoiceOver Shift dörde bastığımız zaman ses
His forty. Disk S grid Systemic Disk S.
buradan disk seç diyor arkadaşlar. Burada
Isory disk set. Install Mac O S Ventura Lee Disk Cecildi.
evet, Enter'a basıyorum. Install macOS Ventura. Burada anlamanız için daha şey söylüyorum.
Install Mac O S Macintosh eight. Kurtarma Madunda Kurt Mac install Mac install Mac O S Ventura Lee Disk Cecildi Grab one three. Install Serter Dogm
Evet.
Dils Kurtarma Yardimsisi Kurtarma Arcaplanda Celestirildi Su anda Medina G C Userindesinas
Evet. Şimdi burada
Paralasini Bildigen Grid
burada parolasını bildiğiniz, tabi benim biz ikinci sistem yükleyeceğiz ya, direkt şey yok arkadaşlar.
Isory Tum Paralalar Circun Tum Yeniden Baslet Sonraki Dogm Su anda
Evet. Sonraki diyorum. Kullanıcı adımı seçtim.
Isory Sorgu Sirdermek Isen Circun Paralasini Jirin Parala Su anda Medina Lani Userin
Burada sürdürmek için Serkan parolasını girin dedi. Enter'a bastım.
Kurtarma Pins Mac O S Ventura Iakal Yanit Vermeer Isory Pinsir I Mac O S Ventura Iakal Yanit Vermeer Pinsir Mac O S Ven Mac O S Serter Satan Mis Dogm Mac O S Ventura Iakal S N E A R Mac Isen Serter Root Serter Satan
Burada evet burada sürdür dedik.
Arkadaşlar şunu başta anlatayım. Orada iki e, install mac O S Ventura dedi ya. Orada enter e, etkinleşmedi. Ben de etkileşimi girdim. Sürdür dedim orada. Burada
Kabul at. Kabul at. Isari Iri. Yazilim listen.
bir daha gene kabul et geldi.
Kabul. Kabul at. D. Sorgu Q two Suka. Jerry. D. Serter. Solid Dog.
Burada disk seçeceğiz arkadaşlar.
Sue and Dug. Jerry. Dog. Grid. Mac O C I Uklamek Istadigenus Diski Ses. Grid. Sue and a grid user in des. His. Pr. Says. Braille to. Dill. English. English. Capa. Mac O C Grid. Mac O C I Grid. Isory Grid. Mac O S Ventura. one hundred fifty G B Boss. Gra.
Evet. Burada otomatik olarak diski seçti zaten.
Jerry. Duck.
Hani yüklenebilecek.
Mac O S Ventura. one hundred. J. Serter. Duck.
Sürdür diyorum.
Jerry. Dog.
Burada bakın.
Sue and a Dug New Jerry. Grid. Yeni disk Bolumunun sahibi olarak ayarlamak istediğiniz kullanıcıyı seçin. Sue and Medina G.
Evet, yeni disk yeni disk bölümünün sahibi olarak ayarladığınız kullanıcıyı seçin diyor. Burada yine grid alanı var.
Mac O S Ventura. Yeni disk bolumunun sahibi olarak ayarlamak grid.
Burada
Isory grid. Garantu. Jerry. Dot. Garantu. Yeni disk bolumunun sahibi Garantu. Su. Jerry. Iakal. I. Jerry. Iakal. Solid dog. Garant. Yeni disk bolumunun sahibi olarak ayarlamak istediğiniz kullanıcıyı OK to S. Jerry. Dog. Garant. Yeni disk. I. Yeni. Disk. Garantu. Sue and bir Garant. Jerry. Garantu. Y. Mac O S Ventura. Yeni disk.
burada
Garantu. Grid. one Uch Cecildi. Garantu. Sirkin. Colony.
burada VoiceOver görüntü dediği yere VoiceOver boşluğa bastım.
Jerry. D. Iakal. Dog.
Yükle diyoruz.
Sue and Dug. J. Grid. one Uch Cecildi. Garantu. Sirkin. Yeni disk below. Grid. J. Iakal.
Yükle diyor.
Isory. Bilgis Arinis Birgus K Najina Bag. Vast. Iuclimitan Unscus Adapteranazu Price. Ta- Bilgis Arinis Birgus K Mac O S Ventura Iakal Iri. Garantu. Mac O Bill Iuclimitan Unscus Adapteranazu Price Takman. Vascha. Vaschus. Dog. Sue and Dug News.
Evet, güç güç adaptörünüzü takmanızı öneririz diyor.
Sorgu. Iakal. Dog. J. Grid. one. J. Iakal. Dog. Isory. Vaschus. Dog. Bilgis Arinis Birgus. Iuclimitan Unsk. Bilgis A. Mac O S Ven. Mac O. Bilge. I. Vaschus. Dog. I. Iuclimitan Uns. Vas. Vaschus. Dog.
Burada güç adaptörünüzü takmanız gerekir diyor.
Sue and Dug User in Desit.
<clears throat> Buna güç adaptörünüzü takmanız gerekir diyor arkadaşlar. Ondan sonra bir daha sizden parola istiyor ve sistem ne yapmış oluyor arkadaşlar?
Vaschus. Dog. Sorgu Q.
Burada sistem yüklenmiş oluyor.
Iakal. Dog.
Ben zaten yüklemeyeceğim için buradan çıkıyorum.
Iser. Mac O. Sick. Sick. Dog.
Kurtarma, Pinsir, Time Machineden Jerry.
Burada Time Machine'den geri yükle diyor. Burada
Menus, I S O, Baslang, System, System, Sistemi Kapat, Yeniden Baslat, System, Yeniden Baslat.
Burada yeniden başlayıp deyip sistemi açıyorum. Şimdi öbür Mac'e geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu açılsın. Evet. Şimdi bunu kapatıyorum. <clears throat>
Voice Finder yanıt. macOS'e hoş geldin.
Evet. Burada bir şekil, pardon, şunu çıkarmam lazım. Bir dakika.
VoiceOver kapalı.
Bir dakika, şunu.
VoiceOver açık. Kim parolayı girin, güvenli metni düzenle. Parolayı Finder.
Evet, bunu kapadık.
Menü çubuğu, bu, app, çık, bu, yeniden sistem, kimlik sistemi.
Evet. Şimdi diğer MacBook'u açıyorum arkadaşlar. Şimdi bunda durum böyle. Şimdi asıl e, ben Mac'i Mac Mini'ye kurmuştum bunu. Şimdi Mac Mini'de açalım. <clears throat> Şimdi Mac Mini'de
macOS Sonoma disk bölümü. Eylemler var. macOS Sonoma. Ses, hız yüz altmış, elli beş, kapatılıyor. macOS Sonoma, hız yüzde ses, gel daha geliştir, kapat, macOS Sonoma, macOS Sonoma, ses, gel, kırk beş. macOS Sonoma, disk bölümü, perde yüzde kırk beş, elli, hız yüzde elli, macOS Sonoma, disk.
hı. Şimdi şöyle
Proje listesi. Yardımı göster. Proje özelliklerini düzenle. Or, kayıt, dur, arka plan, dur, kayıt yapılıyor.
şimdi arkadaşlar e, <clears throat> bunu yaptıktan sonra şu anda benim macOS e, ana yüklem, ana sistem, yani birinci sistem yüklü.
Macintosh H D, disk.
Bunda benim Apple kimliğim var. Burada
macOS Sonoma, disk bölümü.
yalnız macOS Sonoma'yı da disk olarak gösteriyor. Burada isterseniz çıkara, diski çıkarıp kullanabilirsiniz. Çünkü hiçbir etkisi olmaz. Şu anda birinci sistem, başlangıç sistemi o.
Ve iki sistemi, mesela diğer başlatacağımız sistemi nasıl görüyoruz? Şimdi
Menü çubuğu, Apple, bu Mac, sistem ayarları.
burada sistem ayarları,
Sistem ayarları, satır İçeri genel.
genele giriyorum.
İçeri genel, sarma alanı, yazılım güncel.
En sona gidiyorum.
Başlan, aktar veya başlangıç disk.
Başlangıç diski. Bakın.
Kapat, dü, kapat, büyük, ara, başlan, arama metni alanı, düşey ayır, başlan, başlangıç, grid, bir öğe seçildi, görüntü, Macintosh H D, macOS on üç, altı, dört, grup iki iki.
iki iki. Bakın iki tane iki iki.
İçeri grid, bir öğe seçildi, görüntü, Macintosh.
Evet, bu grid'i etkinleştirdim. Öyle etkileşime girdim. Şimdi sola gidiyorum.
Görüntü, İçeri sorgu kutusu, başlangıç diski, başlangıç diski, başlangıç diski, başlangıç diski ayarlarının kilidini açmaya çalışıyor. Buna izin vermek için paro
Evet, başlangıç diskinin kilidini, yani bura
kilidi aç, vaz, parola, gü.
e, ne oldu arkadaşlar? Benim birinci, birinci sisteme bu anlamda tabi olduğu için kullanıcı adını, parolasını istedi.
Sorgu kutusu kapatılıyor görüntü. macOS Sonoma, macOS on dört, üç, bir, grup bir iki.
Evet, şimdi şu anda başlangıç diski orada. Eğer bakın
macOS grid bir öğe seçildi, görüntü. macOS Sonoma, macOS Sonoma diskindeki macOS on dört, üç, bir seçildi. Yeniden başlat düğme.
yeniden başlat diyorum.
İçeri sorgu kutusu, vaz, bilgisayarı yeniden başlatmak istediğinizden emin misiniz? Bilgisayarınız macOS Sonoma kullanılarak başlatılacak. Yeniden başlat düğme. Yeniden baş. Grid bir ö, Finder, masaüstü, macOS Sonoma, disk bölümü.
Şu anda başlayacak.
sıfır dört, dört bildirim. WhatsApp, gruplanmış, şimdi, dalga işareti, Fadime Demirkol, görme engelli öğretmenler, iki bildirim.
Evet, şu anda başladı. Gördüğümüz gibi aynı şey gibi düşünün. Hani e, bu çalıştırma alanına msconfig yazıyoruz da orada mesela ön yüklemede varsayılan sistem Windows yedi, on, on bir her neyse diyor ya, aynı bunun şeyi mantığı o arkadaşlar.
Voice over.
Şu anda Sonoma'yı açtım. Bakın şu anda hiçbir Apple kimliğim,
Finder macOS'e hoş geldiniz. VoiceOver, Macintosh, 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 macOS, macOS Sonoma, disk bölümü. Eylemler var. Macintosh H D, macOS, macOS Sonoma, disk.
yani burada hiçbir şey yok arkadaşlar.
Da. Finder açık, Launchpad iki yirmi üç, menü otuz bir öğe. Finder.
Dediğim gibi siz bir şeyleri deneyimlemek istediğiniz zaman, mesela beta sürümleri deneyimlemek istediğiniz zaman ek olarak sistemi kurabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yükledikten sonra diyeceksiniz ki Mac'i nasıl sileceğiz diyorsanız, yani kurtarma modundan Mac'i silmeye kalkmayın arkadaşlar. Yani isterseniz macOS Sonoma'yı da seçseniz, yani ikinci sistemi de seçseniz, Mac'i sil dediğiniz zaman tüm hepsi gidiyor arkadaşlar. Yani birinci sistemi de siliyor, ikinci, yani ne var ne yok silip süpürüyor arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Ancak Şunu yapabilirsiniz.
Macintosh H D disk bölümü. Ses Yelda geliştirildi altmış, elli beş, elli. Macintosh H D disk bölümü.
Şimdi disk izlencesine girip
Spotlight, Spot, I, S, K, disk, Mac, disk izlencesi, disk iz, araç çubuğu, disk seçimi tablosu, tablo, satır dört, içeri, macOS Sonoma, data, düzey, macOS Sonoma, macOS Sonoma, içeriği gösterilen, bir öğe iyileştirildi, düzey iki, dışında bir araç çubuğu, disk seçimi tablosu, tablo, satır üç altı, macOS Sonoma, seçildi.
burada macOS Sonoma'yı gösterip araç çubuğuna girip
Araç çubuğu. İçeri, görüntü, A P F S disk bölümü ekle, düğme, A P F S disk bölümünü kaldır, soluk, düğme. Disk bölümü. A P F S disk bölümünü kaldır, dışında disk seçimi tablosu, içeri macOS Sonoma anlık gör, dışı araç çubuğu.
dur şuradan.
İçeri görüntü, A P F S disk, A P F S disk bölümünü kaldır, soluk, düğme. Başlangıç disk bölümünü masa üstünden kaldıramayacağınız için bu işlem gerçekleştirilemiyor.
Ha, başlangıç diskini kaldıramazsınız. Eğer A P F S disk bölümünü kaldırmak için ne yapacaksınız arkadaşlar?
Dışında Finder, menü çubuğu, bu sistem, App Store, sistem, menü kapatılıyor, sistem,
Tekrar birinci sisteme geçeceksiniz. Yani buradan birinci sisteme geçerek,
düşe, kenar çubuğu, içe, genel, görünüş, genel, ekran sür, genel, dışın, genel, içe, başlangıç disk, başlangıç, arama, başlangıç, içe, bilgisayar, grid, bir öğe seçildi, içeri grid, oktuş, görüntü, Mac, içeri parola sorgu kutu, başlangıç, grid, bir öğe seç, Mac'in, yeniden başlat, düğme, Macintosh H D, yeniden baş, içeri so, yeniden, yeniden, yardım, düğme,
evet buradan şimdi onu göstereceğim size. Tekrar başlangıç diskinden macOS e, on üç nokta altıyı seçtim. Burada evet burada arkadaşlar şimdi açıyorum. Bir dakika.
Voice,
Burada
macOS'e hoş geldiniz, VoiceOver açık.
şimdi burada disk izlencesine girelim.
Spotlight, I, disk, metin silindi.
Bir dakika ya.
Uygula, kullanılabilir, tablo, seçim yok. Düşey ayırıcı, tablo, satır beş yedi. Son kullanılanlar, seçildi. Finder, Macintosh H D, Spotlight, Spotlight, Spot, D, I, S, K. Yandex Desktop, uygulama, son kullanılan, Finder, masaüstü, Spotlight, S, I, S, D, Site, I, S, I, S, K, I, Z.
Bir dakika.
Disk iz, Met, Finder, masaüstü, Finder, Launchpad, iki, M, diğer, alt, anahtar, disk izlencesi.
Bazen bu
Finder, disk izlencesi.
buraya girdik.
Araç çubuk, disk seçimi, içeri disk seç, macOS Sonoma disk bölümleri, H D R görüntü, içerik izlendi. Macintosh H D disk, Macintosh, Mac dahili, içeri, macOS Sonoma.
Burada macOS Sonoma diyor.
Satır iki içeriği göster, macOS Sonoma, düzey üç.
Bakın.
Dışında disk seçimi.
Burada macOS Sonoma'yı seçtik.
Araç çubuğu, disk seçimi tablosu, tablo, macOS Sonoma, seçildi. Araç çubuğu, görüntü, main, A P F S disk bölümü ekle, düğme. A P F S disk bölümünü kaldır, düğme.
Burada bakın soluk.
Seçili A P F S disk bölümünü kapsayıcısından kaldırın.
Bakın.
İçeri uyarı, vazgeç, disk bölümü grubunu kaldır, düğme.
Disk bölümü grubunu kaldır dediğiniz zaman
Kaldır, düğme. Disk bölümü grubunu kaldır, düğme. Vazgeç, düğme.
ikinci sistem gidiyor arkadaşlar.
Disk seçimi tablosu.
Zaten ikinci sistem bazı şeylerde birinci sisteme tabi olduğu için mesela şimdi birinci sistemi böyle silemiyorsunuz arkadaşlar. Birinci sistemi kurtarma modundan silmeniz lazım ama ikinci sistemi buradan silebiliyorsunuz. Bir de ikinci sisteme mesela birinci sistemde siz klavyenizi bağladınız, mouse'unuzu bağladınız.
Finder.
İkinci sistem zaten birinci sistemde Mac'i etkinleştirdiğiniz için e, ikinci sistemde Mac'i etkinleştirmenize gerek yok arkadaşlar. Hepsini görüyor. Çatır çatır hepsini görüyor. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Belki yararlı olur. Mesela yeni çıkacak inşallah haziran ayında mac O S on beş çıkacak ama isminin ne olduğu belli değil. Ya da biliniyorsa da ben bilmiyorum. İsminin ne olduğu belli değil. İnşallah haziran ayını dört gözle bekliyoruz. Büyük bir yapay zeka içerikli sistemler bekleniyor. iOS, mac O S falan. Bekliyoruz inşallah güzel şeyler. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Herkese iyi günler.
Durdur, düğme.